Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Harikasınız kızlar, cansınız.
Biliyorum hava Öyle. E, Balkanlar.
Ay.
Nefis.
Ay ne havalı, çok havalıyız, çok.
Benim memleket.
Hem havalı hem civalı.
Çok güzel.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyiciler, gündüz gözü gerçekten böyle bir şenlik, bir eğlence, bir keyifler yerinde maşallah.
Bizler teşekkür ederiz. O enerji sizde var, bize yansıyor.
Çok çok güzel.
Yok bizim bizim
Ama siz
Güzellikleriniz var.
böyle bir marşa basmak gerekiyor, böyle bir.
olmasındanız, olmazsanız biz de olmayız.
Bize böyle bir
Arada bir gelip, arada
Bu enerji
hatırlatmak gerekiyor.
bir gelip, evet.
olmazdı o zaman.
<laughs> Arada bir gelmemiz lazım. Artık üçüncü turda.
Tamam gidiyorsunuz, gitmiyorsunuz ama geliyorsunuz tekrar buraya.
Gitmiyor. Tekrar geliyoruz.
Tabii.
İyi o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Su podyumda.
Hop geldim.
Hop geldin.
<laughs> Merhaba.
Evet. Merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sizi sormalı.
Çok teşekkürler. Nereye gidiyorsun Su?
Ee, iyi gözüküyorsunuz. Ee, ben nereye gidiyorum? Kızlarla. Çok basit ya. Ne yapalım artık tükendik. Kokteyl içmeye gidiyoruz kızlarla. Ne yapalım?
Kızlar kızlarla gene bir şeyler içmece.
Ya bu kızlarla.
Kahve?
Kızlar sizin yüzünüzden erkek arkadaşımla buluşamıyorum. Her gün her gün bu ne böyle gez, geziyoruz, tozuyoruz. Ha?
Hep sokakta, hep sokakta.
Hep sokakta, hep sokakta olmaz.
Aman boş ver. Aman boş ver.
Salmıştık şeyi.
Damla.
Puanları aldın saldın öyle değil mi? Tabii.
Su.
Merhaba canım benim.
Merhaba. Ee, enerjini çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, kıyafet sana yakışmış. Ben beğendim. Ayakkabın da aynı şekilde.
Teşekkür ederim.
Sadece çantayı çok e, kıyafetinle evet gördüm.
Gece dışarı çıkacağım diye kızlar. Hani bir siyah çanta almayayım elime, elime böyle bir şey olsun dedim. Hani kokteyl falan.
Yani siyah olması da şart değil ama yani o gümüşü sanki başka bir kıyafetin çantasıymış gibi geldi bana.
Anladım, teşekkürler.
O yüzden
Sağ olun.
Daha söyleyeceğim varsa söyle sen, bakma onun.
Söyle ben bu arada pardon. Hani ben öyle gibi hissettim.
Hani
yok yok sadece bu kadar.
Teşekkürler.
Gizem, puanları alalım.
Aslında çantanı, ayakkabını görmediğimde çantan e, tamdı.
Bugün herkese beş.
Ayakkabının tokalarını gördüğüm için çantanı okey diyebilirim. Düz yapsaydın çanta olmazdı.
Görmemiş benim tokalarını değil mi? Görmemiş.
Görmemiştim, şimdi gördüm yanımdan geçerken.
Ha.
O yüzden emin değilim ama dört artı bir veriyorum.
Geleceğim Ayşegül. Kıranlardan birisin çünkü. dört artı birden dört. Ayşenur hemen neden?
E, ayakkabının tokasında metal var ama o metal toka başka bir yere gidiyor, o başka.
Çantamı. Ayakkabı.
Biri klasik, biri daha marjinal hmm. bir yere gittiği için o ayrımı yaptığımdan dört verdim.
Evet. Peki. Ezgi sen dedin dört.
Dört.
Ben de ayakkabı çanta farklı dünyalı.
Ayakkabı çanta farklı. Ayşegül.
Yoksa.
Ee, Sucum ben o ceketi önce de görmüştük zaten. Bu, o zaman da bu modeli sevmemiştim. Ama bu çantayı da ayakkabını da sevmedim. Kolyenin orada duruşunu da sevmedim. Saçın makyajın güzel. Aslında üç verecektim. Ama sadece ayakkabı ya da çantayı görmeyeyim dedim. Ya da üç, üçünden ikisini görmemezlikten geldim.
Hmm.
Dört verdim.
Teşekkür ederim.
Ayşegül'e baksana.
Ay bize bağ.
<laughs> Çok üzülmüş.
Evet. Benzer diyeceğim ama onun terlikleri var.
Terlikleri vardı, onun çantası vardı.
Çanta. Hangisi daha iyi?
Ben Ceren'in aldığı puanı hiç hatırlamıyorum bu arada.
Ceren. Ceren.
Gö- ay, gö-
Ben
Ceren.
Kesinlikle Ceren'inki daha iyiydi.
Bu senin kendinin değil mi? Ceren'in değil.
Ay evet Ayşegül, evet olsa
Hayır artık
Yok, o gün
söylerim ben,
Hayır,
konuşuldu.
çekinmem.
şey bir cümle hatırlıyorum.
Bende de var aynısı dedim.
Birisi yok yok o gün birisi hani şey demişti.
Hayatım ben dilenci değilim, millete kıyafet almıyorum, merak etme.
Bende de var aynısı. O Ceyda deyince ben sende görünce tekrar şaşırdım.
Ceyda da söyledi. Üç, üç, üçünüz birden kombinleyin dedi.
Ha üç.
Konuştuk hatta.
Ha işte öyle bir sohbet hatırladım da aynen.
Ben de kimseden şey yapıyorum, hani sponsorum var mı falan gel bana yardım et diyorum de istiyorum.
Yok yok tamam demiştiniz ya. Kişileri hatırlayamadım. Sıkıntı yok zaten.
Bunlar, bu, e, bu, bunlar,
Başka var mı söyleyeceğim bir şey Ayşegül?
Ee, yok.
kızlar bunlar biliyorsun ki hani bu aralar trend olan şeyler ve herkes alabiliyor. Ondan dolayı ben de aldım onun gibi. Yoksa istemedim yani, olsa söylerim.
Ha, yok yok sadece sordum o kimdi diye hatırlamaya çalıştım.
Tamam. Anladım.
Evet, Ayşenur'un kolyesini taktı gibi bir şey söyledin.
Evet, ben ona dedim ki evet taktım dedim.
Ya her
Ee, evet ama kızlar aralarında yardımlaşıyorlar bildiğim kadarıyla.
Ya benim pırlanta vardı böyle, pırlantalar vardı böyle, onları taktım. Ee, sonrasında bu sanki daha gösterişli olur diye bir muhabbet ettik.
Benim kolyem değil o.
Ve ben, e, bu senin kolyen. Ben e, senin kolyeni şey yaptık. O dedi ya kolyen.
Yok artık.
Yalan
Abart.
E, niye
söyleyemem.
Onu da
Ondan mı
söylüyorsun şimdi?
yemeyiz ama yani.
saklayacağım hayatım yani?
Şimdi de ben yalancı oldum.
Hayır sen demedin ki benim değil diye.
Herkesin alabileceği bir şey yani.
Sen benim değil demedin.
Ya evet ama.
Dedim mi?
Ben dedim, ben benim olduğunu herkes alabilir. Her, herkes aynı yerden alışveriş yapıyor.
Evet, bunu aynen.
Ona bakarsan Gizem'in kulağındaki de benim dedim.
Bu arada bu bana ait, ben satın aldım.
Çünkü onun kendi yani şeysi.
Tamam, ben, ben
Yok hayır, ben ona
O
kaçırdım.
demedim hayatım. Ben
olay olacak.
Niye söylüyorsun?
İnci'ye diyorum.
Ama bir şey diyeceğim.
Kaçırdım, tamam.
Benim ha.
Ben İnci'ye diyorum. Ben söylemedim.
Ama o dedi, o da benim
Kendisi söyledi burada.
Tamam peki.
ona kalırsa dedi.
Duydu ya yanımızdayken.
Onu bilmiyorum. Ben gösterebilirim
O yüzden burada
Aşkım sana küpeni
dolabımda.
patlatıyor.
dedi ya şimdi, o da benim küpelerim
Hoş değil.
Aa,
Tabii.
normalde diye.
söyle.
Çok hoş bir hareket değil ya bunu yaptı.
Hayır öyle bir şey demedi Ayşegül'cüğüm.
Çünkü biz
Düzelttim
Ayşenur bir şey
konuşurken
ben onu.
soracağım.
duydu, gitti burada şu anda görmüş gibi yapıyor.
Yok, sormayacağım Ayşenur'a ya.
Öyle bir şey demedi, düzeltti.
Yani ben e, şu konuda buradaki önceki arkadaşlarımıza da...
Konuşmak... Ya lütfen benim şu incim hakkında konuşma.
Algı yaratma Ayşegül. Niye ben takayım kızın
Gerek yok, buradan ahkam
Sucum bir dinler misin?
küpesini?
kesme.
Sucum bir dinler misin? Bir gala gününde ben Kardelen'in ayakkabısını vermiştim.
Dinlerim tabii.
Yağmur'un çantasını vermiştim. Nadia'nın da pantolonunu vermiştim o gün. Yani hepsine eşyalarımı vermiştim. Kullanmışlardı. Ha, ben bundan rahatsız olmuyorum açıkçası. Ama sadece görün...
Şu anda yansıttın canım benim.
Ama
Sen ne
Ama dile
Ayşegül
anlatıyorsun ya?
getiriyorsun.
var ya.
Dile
şu an
Ay ben
getiriyorsun.
görünce...
mesela dün, bak bak ben mesela dün gittim bir kız arkadaşımın yanına. Ay seni konuştu konuştu duydu, ben dinledim dinledim. Şimdi geldim sana anlatıyorum ama sanki ben dün gitmedim oraya.
Nasıl yani?
Sanki o, o bana anlatırken e, ben izin vermedim anlatmasına gibi konuşuyorsun.
Nasıl? Hiçbir şey anlamadım.
Yani anladın mı?
Hep öyle yapıyorsun.
Hep böyle yani bak böyle yapma.
Artık tanıdık seni
Yani
Hiçbir şey
Ayşegül ya.
inan bak sen...
Ya lütfen bir- açık açık söyle.
anlamadım şu an.
Neyi ben söyledim ya çoktan.
Hayır ama Ayşegül duymadı.
Ben anlamadım.
Ayşegül'cüm zaten biz buradayken gördün göreceğini söyledim.
Bir asla görmedim.
Şey, İnci muhabbeti vardı ve sanki ya yapma ya, üf, sıkıldım artık senin bu tavırlarından.
İnan görmedim. Gerçekten görmedim. Görsem niye görmedim diye davranayım.
Ha, ben seni seviyorum. Lütfen benden e, sana karşı saygımı ve sevgimi alma.
Şu an görsem gördüm derim Su.
Çünkü benim seninle bir sorunum yok.
Saçma sapan manipülasyonlarda kendince bir şeylere çekiyorsun da. Gördüğüm şeyi ben niye gelip sana sorayım?
Hayatım ben bir şey yapmadım ki, sen yapıyorsun.
Ben ben Nadia'ya bak sana bir şey diyeyim mi?
Sürekli sen yapıyorsun. Sürekli sorun çıkartmaya çalışıyorsun.
Bak hiç alakası yok.
Sürekli hani insanlara şöyle göster. Ya insanlara şöyle bak.
Ha.
Bakın, bakın e, halkımız, e, seyircilerimiz.
E.
Sizler zeki insanlarsınız. Ama tabii ki sen de zeki bir insansın ama
Evet öyleler. Evet.
Tamam bence su.
akıl akılların üstünde bir şey var. Bunları insanlara yapma sürekli, anladın mı?
Ben ne yapıyorum mesela?
Sürekli bunu yapma yani. Hoş değil.
Tamam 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 tamam.
Ya kusura bakma da insanları
Ben ne yaptığını biliyorum.
Tamam.
düşünen sürekli sizlersiniz. Farkında mısınız?
Ya niye
Tamam.
Ben her zaman söylüyorum.
insanlara sürekli tek başına oyun oynuyorsun?
Tamam.
Ben her zaman söylüyorum.
Ben tartışmak istemiyorum. Seni seviyorum.
Siz ikide bir de her aklınız oraya gidiyor bak.
Lütfen siz deme, benle konuşuyorsun şu anda çünkü.
Oraya düşünüyorsunuz. Bütün hareketlerinizde olmayan hareketlerinizi oraya göre yapıyorsunuz.
Ya sen ne anlatıyorsun? Sen kimlere kimlere oynuyorsun Allah aşkına?
Ne oynaması? Ben başından beri söyledim.
Aa yeter artık ya.
Ya bur burada tamam
Sevsinler sevmesinler fark
Ben tartışmak
tamam
etmez ki.
istemiyorum, yoruldum.
tamam tamam.
Şaka yapıyorsunuz sanki ya.
Burada öyle e, şey e, gelir geçer eser olur yani olur böyle şeyler.
Yeter artık ya. Seni seviyorum, böyle yapma. Ya ben bir kere şunu almışım birinden. Bir kere.
E tamam.
Burada bizim işimiz
Tamam bunda ne var?
Buna niye patlatıyorsun yani kardeşim?
tarz ve stil.
Ne gerek var yani? Ben bir kere almışım.
Abartmak ne? Sana sordum.
Niye bu, ne gerek var? Bu senin, peki sende nasıl bir yücelme, nasıl bir yükselme oldu?
E sana sordum. Arkadaşım ben kimseden bir şey almıyorum ya.
Çok
Ee, Tamam da almıyoruz.
Hani kimseden bir şey almıyorum ya.
Ben bir şey söyleyeceğim de söylemek istemiyorum.
Yarışma içinde de yarışma içinde de hani bir şeyler birbirine verildiğinde laf olmuştu ya bir zamanlar.
Bir hafta benim verdiğim sponsorlukla gitti. Kıyafetleri buradaki yeri
Tamam.
Ve ben yine diyorum sorun olmadığını.
Şimdi Ayşegül konu oldu ya, yani ilk söylediğin şey Su senin kolyen Ayşenur'un değil mi ile girdin.
Evet. Evet.
Şimdi onun sohbeti yapılıyor. Yani söyleyecek misin bir şey diye, o yüzden sordum.
Hı hı. Hayır yok, benim için sıkıntı yoktu. Sadece sordum. Yani o- sormadım hatta, direkt
Tamam, o da diyor ki, o da diyor
Biliyor ki zaten.
söyledim.
ki yani madem sıkıntı yok niye bunu mevzu yapıyorsun ve beni burada bu durumda bırakıyorsun diyor.
Bozuyorsun.
Bu bozulacak bir şey değil ki, anlamadım ne alaka?
Ya gel sen bana, ya buna da sen mi karar vereceksin kardeşim? Ben birine öte git derim, o bozulmaz. Diğerine öte git derim, o bozulur. Yani benim kırılma noktamla seninki aynı değil.
E Su, sen her şeyi kırılıyorsun.
Ve sen benim adıma da böyle... Bak bak ben üzüldüm şu anda biliyor musun Ayşegül? Gerçekten üzüldüm.
Yani seni kırmak istemedim gerçekten.
Bunu yapmana üzüldüm. Gerek yoktu, boş ver. Ama boş ver ya, boş ver.
Yok, ben seni kırmak istemedim.
Tamam neyse geç.
Hayır ama bak benimle konuşmalarında kaç gündür dikkat ediyorum. Herkes sana aynı yorumu
Seni seviyorum.
Tamam, oraya girme ne olur Ayşegül, ne
yapıyor.
Seni seviyorum ama
olursun.
Yok yok, her yorumu
sen bunu benden alıyorsun.
Ne olursun.
yapıyorlar, gülüp geçiyor. Ben deyince bana bir anda yükseliyor.
Yo ben ben artık tahammülüm yok.
Neden ben de?
Benim burada mükemmel bir kıyafetim vardı.
Hayır, Ayşenur aynı yorum yapıyor.
Kusursuz giymiştim.
Tamam canım diyorsun. Bana gelince bağırıp çağırmaya başlıyorsun.
Böyle yaptı oturdu. Ay biz sus artık, biz de konuşalım. Böyle yaptı.
Çok enteresansın.
Ayakkabılarını bir düşünmem lazım. Öyle manipüle etmeye çalışıyor insanları. Oysa ki okey olmuşum ben.
Bir dakika da.
Parmakları almışım iki tane, beşleri almışım.
Tamam, vaktim bitti.
Yapma bunları.
Teşekkür ediyorum. Sana da tamam, sana da tamam.
Tamam.
Hazır mısın?
Yapma bunları. Evet hazırım.
Geçebilirsin jürinin karşısına.
Merhaba.
Hoş geldin Su.
Hoş buldum. Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum. Ya tam iyi olacağım bir şey oluyor. Ben birileri bir şeyler söylüyor. Ben şaşırıyorum artık. Hani artık arkadaşım kim, kim değil falan. Biraz şok oluyorum. Acayip geliyor bana yani. kırk yılın başında bir şey yapmışım, bunu patlatıyor.
Ben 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 sana geçen geçen programda da söylemiştim.
Ne gerek var ki yani?
Ee, herkesle bazen böyle anlaşamıyor gibi olsan da bak inan sen buradan gitsen hepsi boşluğa düşer. Çünkü senin e, bir buraya kattığın bir enerji, bir aura var. Ee, biz hepimiz bundan memnunuz. Bence
Evet ve ben burada mesela
Besleniyoruz.
besleniyoruz. <laughs>
Besin.
enerji olarak ben buyum ya mesela. Benden aynı bir karakterden mesela istemezdim.
E zaten senden aynı karakter
Sen de bir dahaki yok.
Veya aynı olmak isteyen birilerini istemezdim.
kim?
Yok, sen teksin. Bir daha yok,
Geldi dedik ya.
Yok değil mi?
yok.
Ha.
Yani bu sanki böyle yani böyle bir şey.
Ve gelmesen çok fazla olurdu.
Bir şey bir şey söyleyebilir miyim?
Çok tatlı. Bu stüdyo sadece senin için yeter.
Su.
Güzel.
Sen sen bir tane şarkı var ya, benden bir tane daha yok.
Bir tane daha yok. Bir tane daha yok.
Ah işte.
Bir tane daha yok.
<laughs>
Onu, onu yani sen onun gibi bir karaktersin, öyle diyeyim.
Yani
Senden bir tane daha yok bana göre.
ben şimdi e, Ayşe Nur'dan kolye aldım. Bir kere alayım.
Anladık canım.
Sonra geldi burada patlatıyor. Ne gerek var yani buna? Ben ha, anladınız mı?
E, biz anladık zaten dün yani taktı.
Ben sizi duymuyorsunuz zaten. Hani kendi aranızda konuşuyorsunuz
Aa ben
E
zaten.
unutacağım.
zaten dün taktı bunu Ayşenur. Değil mi Ayşenur'cum?
Tatlı küçük kız olmuşsunuz.
Sen bunu dün takmıştın.
Nur Hanım unutabilir çünkü o biraz yaşlı.
<laughs>
Siz teyze diyorsunuz ya kendinize.
Yani biraz orada
Nur Hanım
Ya.
amnezya
ya çok
Neyse ki e,
falan ola.
tatlısınız ya.
genç
<laughs>
Burada fresh, tazelik,
arkadaşlarım var.
Ay çok tatlısınız
çıtırlık.
Benjamin Button var burada.
gerçekten. Evet.
Batın batın. Yani hiç.
Küçük bir kız böyle.
Burası hiçbir şey unutma, unutulmaz.
Ya.
Küçük bir kız kapısının önüne çıkmış, arkadaşları ip atlıyormuş. Onun gibi bir Eda.
Bir şey söyleyeyim mi?
Teyzeciğim benim.
Gerçekten yalnız çok doğru bir şey söyledi.
Söyleyip söyleyip yapıyor.
Ee, Dünü hatırlamam mesela.
<laughs> Aşkım ya.
Ya senin bu...
Bak gerçekten söylüyorum.
Evet evet. İvan Hanım öyle.
Hiç geçmişle alakam yok.
Çanta manta falan bazen görüyor.
Hiçbir şey hatırlamam.
Ben de fark ediyor.
Koydum,
Böyle yapıyor
Hayır, her, her...
koydum.
gözleriyle. Ben anlıyorum orada. Hemen görüyor.
Kim, Ivana mı?
Her şey hatırlıyor.
Ha, biz hemen hemen.
Her şey hatırlıyor.
Detaycıyım.
Acayip.
Şimdi e, evet bu kombini biz daha önce e, Ceren üstünde de görmüştük. Bu arada Ceren'e buradan sevgilerimi iletiyorum.
Ceren.
Ee, inşallah tekrar en kısa zamanda görüşeceğiz onunla. Çünkü o da Mersinli, ben de Mersinliyim. Anlaştık, orada bir buluşacağız onunla. Ee, yani bu ceketi e, bence Ceren de çok güzel kombinlemişti. Ve hatırladığım kadarıyla da beş almıştı bizden.
Beş aldı.
Ee, şimdi dürüst davranmamı ister miydin?
Tabii ki.
Tamam. Ee, bana göre Ceren çok güzel kombinledi bunu. Ee, yani hatırladığım o. Ekranda da az önce zaten gördük. Ha sana yakışmadı mı? Çok yakıştı. Çok güzel. Zaten ne giysen yakışıyor. Ama şimdi kombinlemeye gelince onun kombinini çok daha fazla beğenmiştim.
Evet, ben de yapabilirdim ama böyle oldu. Ee, bazı e, istenmeyen durumlardan dolayı.
Evet. Yani burada Ceren'e baktığımızda saçı, ayakkabısı, ayakkabısına
Mesela ben bunu yüksek bir ayakkabıyla da
Ayakkabı işte.
bayılmıştık zaten.
taşımak isterdim. Yüksek bir ayakkabıyla taşınır değil mi bu kıyafet mesela?
Evet.
Bunları da biliyorum ama yani böyle olmak zorunda kaldım.
Ayakkabısını çok beğenmiştik, onu hatırlıyorum. Çantası da çok güzeldi.
Ben puanlarınızı da hatırlatayım.
Saç makyajına da ben bayıldım.
Ivana beş vermiş, Nur ve sen dört vermişsiniz.
Ben dört mü vermişim?
Evet.
Evet.
Ben neden kırdım acaba ya?
Siz e, çantasından galiba kırmıştınız.
O günü bir şeyin oldu aşkım.
Bir tanesi ayakkabısından, bir tanesi çantasından.
Kötü haber aldın.
Nasıl patladılar? <laughs>
Olabilir.
Ya bir dakika, bugün güzel haber aldım ama aldım bugün güzel haber.
Ha, herkes beş.
<laughs> Canım benim, ona dört verdiysen sana o zaman kesin beş ver. <laughs>
Şu şey, e, siz çok beğenmemiştiniz. O gün ben niye biliyor musun?
Bak nasıl da hatırlıyor. Manipüle etme.
Ben benim de vardı ya bundan.
Beni, beni manipüle etme.
Asla.
Manipüle etme beni.
O manipül man, manipülasyon kraliçesi ya.
Şimdi Su, e, beğendim seni, çok güzel. E, sen de kötü değilsin asla. Çantanı beğenemedim. Ayakkabını beğendim, ceketin çok güzel. Hatta e, inci kolye bile olmuş diyebilirim. Ama çantayı beğenemedim.
Tamamdır.
Yani çantayı daha böyle yok, böyle yine siyah bir çanta, e, ceketinin kumaşından normal bir yok edeceğim bir çantayı.
Size hak veriyorum çünkü ben de e, yani
Seni çok seviyorum, çok.
ben sizi çok seviyorum.
Su.
Merhaba.
Kaçak su benim.
Evet burada.
Merhaba.
Çok tatlı Lolita.
Bak canım benim.
Lolita.
Suratını asamazsan eğer yorum yapacağım.
Tabii ki. Ö- e,
Öykü tekrar öykü oldum ya. Ya niye öyküyüm
Vallahi sana, sana
Öykü,
ben?
Hep ama.
Ya neden?
Ivana ya, Ivana.
Anlamıyorum.
Her gün.
Vallahi.
Öykü o kadar içine girmiş ki onun. O kadar.
Anlamıyorum ya.
Hep uyku bana diyor ya.
Çok acayip. İvana Hanım.
Canım.
E, siz ne söylersiniz? Gerçekten hani boynum kıldan incedir diye din- dinlerim yani. Çünkü ben şu anda memnun değilim.
Tamam.
Ve ben de az çok bir şeyler öğrendim.
Tamam.
Ve bu şu anda kusurlu.
Tamam. Tamam, anladım.
Ben giymem bunu bu şekilde dışarıda asla.
Tamam. O zaman başlıyorum. Rongen çekmeye.
Hadi.
Drrrr. Ayakkabı çok klasik. Kolye çok fazla yarışıyor korseyle. Çanta uyumsuz. Saçlar daha jöl gibi modern saç olabilir. Derken kombin.
Bitti. Bitti. Hadi verin de bir rahatlayın. <laughs> Siz de rahatlayın, ben de e, oturayım şöyle yerime.
Ah canım benim, ah kaçak su benim, ah yaralı su benim.
Teşekkür ederim. <laughs>
Su, üzerindeki elbise çok modern bir elbise. Zaten Ceren de bu yüzden seçmişti, farklı olduğu için. Bu elbise mutlaka klasik olmayan, modern, kendine uygun, biraz edgy, farklı, yani bize ay bu ne giymiş diyeceğimiz ters köşe bir ayakkabı ister. Bu çantayı sen de biliyorsun, tekrar söylemeyeceğim.
Takmam. Gerçekten dışarıda yapmam bunu.
Çünkü e, üzülüyorsun, ben anlıyorum aynı şeyleri duydukça.
Yo.
Boynundaki kolyede hiç burayla alakası yok.
Ben böyle su yolu taktım normalde. Su yolu yine böyle.
Su yolu da olmaz, su yolu da. Onlar hep klasiğe gidiyorsun. Çünkü bu senin elbisen değil. Bunu niye almışsın anlamadım.
Ben de anlamadım.
<laughs> Ben de anlamadım.
Ya aslında bak, hayır aslında
İnanın ben bunu bir daha giymem. Çünkü neden giymem biliyor musun? Ben bir kere bunun bir kere şu kalıbını sevmedim.
Ben de anlamadım.
Hoşuma gitmedi. Bunu almışlar,
<laughs>
Ben de anlamadım diyor.
buraya pamuk yapmışlar, dikmişler, göndermişler.
sen niye bunu aldın? Hakikaten bu sen değilsin.
E, giymek için aldım. Çünkü çok hoşuma gitmişti. Ama benim beklediğim gibi değil, hiçbir şey değil. Yani basit duruyor yani. Sanki iki yüz lira gibi.
Hayır, bir şey söyleyeceğim Su.
Su,
Üç verecektim, artık iki vermem gerekecek. Yani o kadar.
Yapmayın, potaya düşüyorum. Sonra vallahi giderim.
canım basit niye
daha az
Çok özlersiniz
duruyor biliyor musun?
puan verdi, ikna etmeye
beni. Zaten yerime...
Kullandın, kullandığın aksesuarları çok zayıf.
çalışıyor.
Ondan dolayı ceket basit duruyor şu anda.
Şuraları çok kötü. Bakın.
Vatka yapabilirdin. İkinci vatka da takabilirdin.
Şu nasıl... Bak. Benim...
Arkadaşlar ez cümle.
Canım.
Bu elbiseyi seçmen zaten senin bir moda anlayışın olduğunu gösteriyor.
Bak saate bak, sekiz.
Sana yakışır veya yakışmaz. Çok güzel bir elbise. Ama yanlış bir eşlikçilerle beraber giymişsin. Bir yere geldiğinde beğenir miyim? Bakar bir dönerim. Evet. Ama ortalama yani.
Hani ez cümle, hani, hani ez cümle?
Teşekkür ederim.
Ez cümle bak bu, ama bak benim en önemli özelliğim, en önemli özelliğimi söyleyeyim mi?
Hani ez cümle? Bak ezdi, ezmiyor, ez cümle hadi. Hülasa, evet.
Şey, üç dakika boyunca tek bir cümle kurabilirim.
Şöyle bir paragraf arkasından rejiden kaplanlar. dört nokta dört, on dört nokta dört güle güle.
Görüşürüz sonrasında, karşılaşacağız.
Hoşça kal.
Mua.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.